Şanlı Fethi'nin her yıl dönümünde açıkçası hem sporumuz adına hem İstanbul'umuz, ülkemiz adına önemli bir sembol.
Uluslararası 10. Fetih Kupası'nı yine bir fetih gününde düzenlemenin onuru içerisindeyiz.
This is my first competition. It looks amazing and first time on event like this.
Burası okçuluğun zirvesi diye düşünüyorum.
Dünyanın birçok yerinden farklı kültürler, farklı yaylar, farklı oklar, farklı insanlar.
Onların tekniklerini biz görüyoruz, bizim tekniklerimizi onlar görüyor.
I believe it's a good thing for all the countries to come together.
Have an international competition with many countries is very interesting, and I think you enjoy a culture too, not only the sport, so you see the clothes and everything of these competitors.
Goes deep into the history and everyone is wearing clothes and like proper.
Well, this is a competition I've always wanted to join for a long time.
I think it is a great organization. I like it very much.
Very good, very nice. <laughs> This has been like the 10th year already, this one.
Çok beğendim, çok güzeldi. İlk defa katıldım Fetih Kupası'na.
Керемет, өте керемет. Негізі үлкен деңгейде. Осылай жақсы қарсы алу үшін сіздерге рахмет.
This is the only like city on the world that I felt like I am at home.
Okçuluk ailesi bugün burada ve biz bundan keyif alıyoruz.
Katılımın daha iyi olduğu, yarışmanın daha kalitesinin üste çıktığı, puanların daha yüksek olduğu, organizasyonun biraz daha geliştiğini görüyorum.
I like it. This is organization and this competition is very good, very nice.
But I still really like coming here, and it's still like really nice to see all these people here, and it just makes you happy.
Yes, I like it. It is my first time and it's very good and well organized by Okçular Vakfı.
Yeah, this is my second time here, so it's very nice. Organization is so good.
Po, ka prej vendeve nga më të ndryshme, edhe organizimi këtu është shumë shumë i mirë. Kena fillu mu kriju shoqni, kena fillu të nda kulturat e vendeve, shumë bukur.
Manevi bir tarafı var. İstanbul'un fethini kutluyoruz aslında.
Attığım her okta ecdadımızı hatırlıyorum.
Geleneği devam ettiriyor olmamız da güzel, bu formayı da bu sporda taşımak benim için çok büyük bir gurur.
Fethin 569. Yıl dönümündeyiz. Bu şanlı fethin kutlu kumandanını, onun o kutlu askerlerini bu vesileyle rahmetle, şükranla yad ediyorum.
Herkese çok teşekkürler ederim. Okçular için büyük böyle şölen, yani bir bayram gibi yaptılar.
Okçular Vakfılarға үлкен рахмет. Болашақта тағы да келетінімізге үміттенеміз.
Geleneksel okçuluğun canlanmasına, yaşatılmasına katkı sağlayan herkese huzurlarınızda bir de teşekkür etmek gerekiyor açıkçası.
Yani bu organizasyon zaten yurt dışında yapılan turnuvalarla hani hiçbir fark yok. Hatta burası bazı yurt dışı yarışmalarına göre çok üst düzey kaldığı şeyler bile oluyor.
Milli takım sporcusu olmayanların da bu alanda tecrübe kazanmasına ve daha iyi çalışmasına olanak sağladığını düşünüyorum. Bunun için Okçular Vakfı'na teşekkür ederiz.
Bu anlamlı organizasyonda mücadele eden, katılan tüm sporcu arkadaşlarımı gönülden tebrik ediyorum.
Bütün sporcu kardeşlerimi tebrik ediyorum. Buraya gelen bütün uluslararası misafirlerimizi tebrik ediyorum.
11. Uluslararası Fetih Kupası'nda buluşmak dileğiyle sağlıkla kalın.